Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak selam ve sevgiler sunuyoruz. E, malumunuz günlerdir, aylardır e, bir seçim çalışması yapılıyor. Son iki güne geldik. Bu çalışma içerisinde çok güzel bir e, kampanya dönemi geçirdik.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu vatandaşlara oy kullanın çağrısında bulundu. Seçim çalışmalarını değerlendiren Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Zaimoğlu, demokrasiye sahip çıkalım, oyumuza sahip çıkalım, irademize sahip çıkalım dedi.
E, gerek diğer siyasi parti rakiplerimizle olsun, e, siyasi haricinde dostluklarımız da devam ediyor. Centilmence ve nezaket kurallarına uygun güzel bir seçim kampanyası dönemi oldu. İnşallah bu sandıkların e, açılımında ve oy sayımına kadar da devam edip Zonguldak'a yakışır bir e, tablo tamamlanır diye umut ediyoruz. E, bu kampanya döneminde gerek partimize ve adayımıza çok yoğun bir ilgi gösteren e, Zonguldaklı hemşerilerimiz, dostlarımız ve arkadaşlarımızdan arkadaşlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Benim şimdi kendilerinden son olarak iki tane talebim var, ricam var. Birincisi, bu kadar güzel geçen bir kampanya döneminden sonra, seçim dönemi e, çalışmalarından sonra otuz bir Mart'ta pazar günü muhakkak ve muhakkak giderek oy kullanmalarını, sandığa giderek oy kullanmalarını kendilerinden önemli rica ediyorum. Lütfen değerli Zonguldaklar, her zaman yaptığınız gibi demokrasiye sahip çıkalım. Oyumuza sahip çıkalım, irademize sahip çıkalım. Muhakkak pazar günü yapılacak olan seçimlerde oyumuzu lütfen kullanalım. Bunu özellikle rica ediyorum. İkincisi de e, sandık kurullarını görev alan arkadaşların adil, adaletli, hakka ve hukuka uygun ve doğruların e, peşinde olan e, ve seçmen iradesini yok saymayan, hile ve entrikaya girmeyecek bir tutum içerisinde olmasını kendilerinden rica ediyorum. Çıkan sonucunda Zonguldak'ımıza ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Tüm Zonguldak'ta hemşehrilerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.